Evet, harika. Tamam. Şimdi biraz daha Zeki'yi çek. Zeki, üzül birazcık bu duruma. Kıskanıyorsun çünkü Clementine'i. Üzül, üzül, üzül. Oğlum üzülsene.
Hocam en fazla bu kadar üzülebiliyorum. Kemikli animasyon karakteriyim sonuçta. Ne bekliyorsun ki benden?
Olmaz ama ya. Başlarım böyle işe. Sonra Family Guy çakması diyorlar. Haksız mıyım senarist?
Şimdi abi şöyle. Birincisi Family Guy kadar paramız yok. Sponsorla ayakta durmaya çalışıyoruz. 100 kişilik animasyon ekibimiz yok ki benim yazdığım espriyi ve duyguyu birebir yapabilsin. E ben de ne yapıyorum? Elimizdeki imkana göre senaryo yazıyorum. Yani dünyada olmayan bir tür yaratmaya kasıyoruz. Ki ona göre de gayet güzel animasyonlar bence. Neyse. Zekicim şöyle yapalım o halde. Diyalog ekleyelim. Kıza doğru bakarken of çok kıskanıyorum Clementine'i der misin? Tamam mı?
Tamam abi.
Evet, bir kez daha alıyoruz. 3, 2, 1, kayıt.
Of çok kıskanıyorum Clementine'i. Galiba.
Olmadı, olmadı. Ya kameraya baktım Keremcan.
Anana mı bakayım hocam?
Oha, ben böyle bir şey yazmadım ki.
Filler tepiniyor ya.
Ne haber Clementine?
Of iyi ne olsun ya. GG müziklerden gına geldi valla. Eve gidip bir an önce plak dinlemek ve kedimi sevmek istiyorum.
Aa, senin de mi kedin var yoksa?
Herhalde var. Hem de iki tane.
Hı?
Murat Boz!
Biri tekir, diğeri de Siyam. Tekir olan kuru mama yer sadece. Siyam yemek seçmez. Tekir 2 yaşında, Siyam 8. Tekir'in adı Murat, Siyam'ın adı Boz.
Clementine hakkında bu kadar çok şeyi nereden biliyorsun? Bir dakika. Yoksa?
Evet, Clementine'in eski çıktığıyım ben. <laughs>
Hayır, hayır. Bununla başa çıkamam.
Kalk ayağa Zeki, kalk! Diz yapacak pantolonun.
Hayır Mertcan, onunla yarışamam. Adama baksana, gülümseyince ışık çıkıyor ağzından.
Selam.
Göremiyorum, göremiyorum.
Baksana şuna Mertcan. Kız olsam bağım, kızım olsa beyim.
<laughs> Biz eski ölümcül manitalarız.
Biz derken?
Merhaba Clementine.
Ben?
Oha! Ben Bilzeriyan'da mı ex manitan?
Çak!
Ya ne yaptığınızı zannediyorsunuz siz ya?
Zeki, iyi misin? Konuş benimle. Dur bir dakika, seni kendine getirmenin yolunu biliyorum. İşte Cook Plus Shaker. Bununla istediğin gibi smoothie yapabiliyorsun. Annem aldı bana da. Eklemlerimde bir enayilik var ya, o yüzden bol bol meyve tüketmem lazımmış. Şimdi sana harika bir çilekli smoothie yapacağım. İçinde buz kırma özelliği var. Buz smoothie hazırlamaya dursun. Kafana da biraz buz koyalım. Tipin kaymış oğlum, baksana. Heh, tamam hazır. Kaldır kafayı, kaldır kaldır. İç bakayım şunu. Heh, tamamdır. Hiçbir şeyin kalmaz. Bu ne? Leğen kemiği mi? Zeki, bu senin galiba.
Neden tekrar karşıma çıkıyorsunuz? Sizinle aramdaki her şey bitti. Anlamıyor musunuz?
Koş koş koş.
İnanmıyorum. One Direction bunlar.
Ne? One Direction bunlar, One Direction.
Anlamıyorum ya. Anlamıyorum.
Yardım edin.
You don't know you are beautiful, ooh baby.
I love you. Size ne? Kimden hoşlanırsam hoşlanırım.
Biri benden mi hoşlanıyor? Allah'ım ilk defa, ilk defa.
Yürü at arabası.
Bu salak sivilce surat seni elde etmek istiyorsa önce bizimle savaşması gerek.
Eski sevgililer takımıyla yani.
Senin gibi muhteşem erkeklerle çıkmış bir kızı etkilemek kolay olmamalı Clementine. Bunu bilecek, öyle karşımıza gelecek. Hadi beyler, gidelim artık.
Geri geleceğiz. Çok yakında.
Niye gitmiyor bu?
Takıldı herhalde.
Tamam oldu. Bırak bırak.
Nereye gitti lan bunlar? Daha yeni buradalar.
Nerede şimdi bunlar?
Nerede lan bunlar?
Şimdi buradaydı.
Ana, şimdi buradalardı lan.
Gördün mü sen?
Nereye kayboldu?
Nereye kayboldular?
Çekilir misiniz lütfen? Gitmem gerek. Clementine, ne oldu? Nereye gidiyorsun? Yalnız kalmalıyım. Lütfen izin verin.
Kalk lan kalk.
İskeletor sen misin?
Seni götürmeye geldim. Ne iskeletor ulan? Azrail'im ben. Her şey bitti evlat artık.
Kurtlar Vadisi peki? O bitti mi?
Bilmiyorum, bir kanalda devam ediyor herhalde. Hadi lan yürü, uzatma işte. Zaten o kız sana bakmazdı. Eski manitalarını görmedin mi?
Doğru diyorsun.
Ah, gidelim hadi.
Durun bakayım, durun.
Hı? Mahmut Tuncer.
Zeki evladım, hiçbir yere gidemezsin. Bu kadar kolay pes edemezsin.
Ya Mahmut bir git işine ya.
Çiğ köfte saldırısı.
Hı?
Pes etmek korkaklara göredir yavrucuğum. Ve korkaklar dürümü her zaman çift lavaş yerler.
Ne alaka lan?
Çünkü doymamaktan korkarlar. Anlıyor musun beni? Doymamaktan korkarlar. Şimdi ayağa kalk ve o dürümü tek lavaşla ye.
Püh! Bu hayatımda duyduğum en saçma motivasyon konuşması.
Şalgam gücü.
Gidiyorum lan ben. Ne haliniz varsa görün.
Hı? Kalk evlat şimdi ayağa ve başladığın işi bitir.
Haklısın Mahmut Tuncer. Hayatım okuldaki kızlara bakıp gündüz düşleri kurmaktan ibaretti. Fakat şimdi hayalleri bırakıp harekete geçme vakti geldi.
Aferin ulan namussuz.
Açılın, ben geliyorum.
He, bu arada 3 aydır hastanede bitkisel hayattasın. Bunlar da gördüğün rüyalar. Haberin olsun dedim. Hadi ben kaçtım boy.
Ne?